İstanbul Beyoğlu'ndaki bir gece kulübüne baskın yapan polis inanılmaz bir manzarayla karşılaşmıştı. Dün ekranlarınıza getirmiştik. Tıklım tıklım kulüpteki maskeli müşteriler kafese konmuş bir kadını kırbaçlıyordu. Sapkın partiye katılanlar gözaltına alındı. Düzenleyenler de tutuklandı.
Onu alın. Anahtarı getirin buraya. Mekandan kimse çıkmıyor.
İnsan müzik dinler, parti yapar, coşar falan. Fakat bunlar öyle bir şey değil. Farklı bir şey.
Müstehcen bir parti olduğunu duydum.
Kırbaçlar, maskeler, kafesler, kelepçeler ve daha fazlası. Gece kulübünde sapkın parti düzenlendi. Polis baskınında bunlar ele geçirildi.
Biz çok rahatsızdık. Yüksek ses dolayısıyla.
Tolga ve Laden çifti yönettikleri bir internet sitesi üzerinden müstehcen videolar paylaşıyor ve üye topluyorlardı. Gelen üyelerse bu internet sitesi üzerinden iletişim kuruyordu. Ardından da toplanan ve bir araya gelen grup sapkın partiler düzenliyordu.
Her hafta sonu, her pazar günü düzenlenen bir parti oluyor. Her seferinde buraya değişik kıyafetli insanlar uyuşturucu maddesi etkisinde oluyor.
Pencerelere çıkıp coşkulu hareketleri falan vardı.
Partiye giriş biletliydi. Biletler 250 liraya satılıyordu.
Şimdi bu ses nedir yani sabaha kadar güm güm güm. Bırakın yani bu pencere falan değil. Duvarlar böyle zonklar derler ya, böyle bir durum.
Asayiş Şube Müdürlüğü Ahlak Büro ekipleri o grubu takibe aldı ve o grubun da pazar günü Taksim'deki işte bu mekanda parti yapacakları öğrenildi. Ekipler hiç vakit kaybetmedi, harekete geçti. O sapkın partiye baskın yapıldı.
Aç. Aç. Bayanlar. Mekandaki müşteri bayanlar. Herkes bu tarafa gelsin.
İçeride yok yoktu. Bir kişi kelepçelenmiş, tasma takılmış bir kadınsa kafese konulmuştu. Partiye katılanlar ikisini de kırbaçlıyordu.
Sokağın bütün huzurunu kaçırdılar.
Kulüpte yapılan aramada 12 kırbaç, 5 kelepçe, 19 maske ve benzer eşyalar ele geçirildi. 32 kişi gözaltına alındı. Partiyi organize eden çift ve mekan sahibi dahil 8 kişi tutuklandı. Organizatör çift ifadesinde partilerdeki sapkınlıkları itiraf etti. Çift benzer partilerle gündeme gelen Fergio House'tan birlikte çalışma teklifi aldıklarını ama o teklifi reddettiklerini de söyledi.